Merhaba arkadaşlar. Esra kanalına hoş geldiniz. Şimdi kamerayı bir, bir, bir kişilere yakınlaştıracağım. Herkes ismini ve kimin neyi olduğunu söyleyecek.
Ben ismim Kadir, Esila'nın kuzeniyim.
Ben ismim Kayra, Es- Esila'nın büyük kuzeniyim.
Büyükle ne alakası var Kayra?
Esila'nın küçük
Ne alakası var işte.
Ben senden daha büyüğüm.
Ee, o zaman
Esila'nın küçük kardeşiyim. Esila'nın küçük kardeşiyim. Soy, soy ismim de Dede.
Sallıyor arkadaşlar. Bu da meşhur Esra. Ben de Esra'nın ablasıyım. Beni bu oyun için zorla içine atmaya çalıştı. Ben de hadi çekeyim dedim. Bir sevap kazanalım. Kayra sen şuraya. Kadir sen buraya.
Ben Ecel onun yakınına gelin mi?
Buraya.
Onun.
Sen buraya.
Ecel onun yakınındayım.
Sen buraya.
Ay, vallahi.
Evet dön. Herkes kameraya bakıyor. Orman bana baksın herkes. Ormanda bir kurt yaş. Siz susuyorsunuz. Ormanda bir kurt yaşarmış. O sabah böyle uyanırmış. Ormanda bir kurt yaşarmış. Uyandıktan sonra kahvaltısını böyle yermiş. Ormanda kurt yaşarmış. Sonra dersini böyle çalışırmış.
Hmm.
Hmm. Ders yaptıktan sonra ormanda bir kurt yaşarmış. Sonra geçip televizyon karşısında böyle dinlenirmiş. Hmm, biraz televizyon izleyeyim. Hmm.
Arkasında köpek.
Sonra bir ormanda yaşayan kurt çocukları görünce giyinmeye başlamış. Ayakkabısını da giymiş. Ormandaki kurt daha sonra oraya gitmek için elini yüzünü yıkarmış.
Sizi saçıyorsun.
Sonra çocukların yanına gitmiş. Çocuklara böyle yapmış. Çocuklar, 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 çocuklar.
Çocuklar.
Ya hadi yapın benim gibi. Hayır dur. Şöyle biraz oraya gel dedim, gözükmüyorsun aşkım.
Çocuklar.
Hadi herkes bir şeyler söylesin, çocukları çağırsın.
Çocuklar.
Çocuklar.
Çekil arkada.
Bir dakika.
Hayır sıra şuraya geç.
Çocuklar.
Bunu niye verdiniz? Herkes yerlerine. Sonra çocukların yanına gitmiş. Ben de sizinle oynayabilir miyim demiş.
Oynayabilir miyim? Abla annem bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır şu an bir şey çekiyoruz aşkım.
Su içecektim ya.
Tamam dur hadi bak şimdi geliyor. Daha sonra çocuklar oyna demiş. Kurt topunu almış.
Mustafa almış.
Çocuklara top atıyormuş. Kayra. Kayra tekrar bana atıyorsun. Kime atarsan bana atacak.
Ben susadım ya, sus.
Derin sana atıyorum topu. Bana atıyorsun geri topu.
Allah.
Kimse almasın Derin. Derin bana at. Bilge. Bilge bana at.
Allah.
Bilge bana at. Esra, Esra bana at. Kadir, Kadir bana at. Daha sonra çocuklar yorulmuş, kurt da yorulmuş. Kurt demiş gelin size su vereyim. Hadi geçin. İçmişler. Daha sonra kurt onlara demiş ki az dinlenelim mi ne dersiniz? Çocuklar tamam demiş, yanına uzanmış ve kurt onları kovalamış. Esra yakalandı yatağa. Hepiniz yatağa. Kadir'i de yakaladım. Evet. Herkes yakalandı. Gelin.
Hayır, şöyle yakalanmadım.
Yakaladım.
Ben de yakalandım.
Herkes gelsin buraya tekrar eski yerine. Herkes yakalandı. İlk kim yakalandı? İlk Esra yakalandı. Sonra Kayra gitti. Bunun ikisini kucağına aldı. Üçü birden yakalandı. En sonunda Kadir yakalandı. Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ya benim kanalım bu, benim kanalım. Benim kanalım o.
Hem Derin'in kanalı. Bak Derin diyor.
Siz diyorsunuz ki Esra'nın kanalı ya.
Hayır bak. Hayır bak. Hayır bak Esra dedi ki kanalımıza dedi. Hepimizin kanalı ya gel. Hadi herkes el sallasın.
Hayır, hepimizin Derin'in kanalına abone Hepimizin kanalı ya.
Evet Derin'in kanalı. Derin'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.